Sabaha karşı zaten askerler geldi, bizi teslim aldılar. on bir kişiyi alıp bizi ayrı bir yere götürdüler. Kelepçe taktılar. Ondan sonra kelepçeyi yolda açtılar. Kelepçeyi açtıktan sonra dediler ki siz bizim kardeşimizsiniz. Sizden herhangi bir işimiz yok. Sadece şirketle ilgilidir. Sizi serbest bırakacağız. Yani korkmayın. Biz Müslümanız, yani cihada kalktık. Malik'in, Maliki artık bizde ne can bıraktı ne mal bıraktı. Onun için e, Ebu Bekir Bağdadi liderimiz, yani şeyimiz, halifemiz tarafından cihat başlatıldı.
Halife de.
Allah'ın izniyle dedi başaracağız. İşte yirmi, yirmi üç gün kaldıktan sonra bizi serbest bıraktılar. Yani bize çok iyi davrandılar. Yemediler, bize yedirdiler, içmediler, içirdiler. En güzel şeyleri getirdiler. İşte en kötüsü araçlarımıza el konması oldu. Başka da bir şey yok. Araç işte, araç zaten borcu almıştık. Yani araçları almaz, almamız canımızın yarısı orada kaldı.
Yoksuz aile yok. Hep Allah'a bakıyor, ona bakıyor. Vallahi oğlum yakalandığı anı duydum çok.
He?
Yani strese girdim, üzüldüm. Allah kimsenin başına vermesin, bizim başımıza verdi. Çok kötü bir anlar geçirdik. Allah bir daha onu yaşatmasın.
Allah devletimizi başımıza.
Çok şükür oğlum geldi.
Ya Türkiye gibi devlet.
Allah devletimize zeval vermesin, vatanımıza zeval vermesin.
Ya yüz yıl gerideydik.
Bizi
Yarım saat içinde yüz yıl ileri geldik.
kötü duruma bir daha bu ana düşürmesin.
Uçağa bin gel başka. Abi altı aç, sıcak olur.
Allah'a bin kere şükür. Darısı inşallah o konsolos, o konsoloslarda, o konsolosta olanlar da inşallah onlar da gele.
Geleceğine inanmazdık. Muhammed ümmetine huzur versin inşallah.
Ha, İnşallah Muhammed ümmetine de huzur vere. Allah ya Rabbi.